Ee, karan, e, koronavirüs dolayısıyla bir mola verdik beş dakikalığına. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Recep Tarikçi demiştik en son. Ee, Tahsin Mert Vural. Tahsin Mert Vural. Ee, tabi bunlar yedekler. Yedek çekilenler. Mehriban Karakurt. Mehriban Karakurt. Hacı Göçmen. Hacı Göçmen. Ali Kılıç. Ali Kılıç. Celal Dal Dalkılınç. Celal Dalkılınç. Yasin Tarikçi. Yasin Tarikçi. Murat Özkan. Murat Özkan. Emrah Çevik. Emrah Çevik. Murat Kandemir. Murat Kandemir. Osman Demir. Osman Demir. Resul Ekrem Yeni Dünya. Resul Ekrem Yeni Dünya. Zeynep Soysal. Zeynep Soysal. Hamide Kaya. Hamide Kaya.
Gülşah Koçak, Gülşah Koçak. Mustafa Maraloğlu, Mustafa Maraloğlu. Ünal İçel, Ünal İçel. Duran Salman, Duran Salman. Eda Canbolat, Eda Canbolat. Şener Sidal, Şener Sidal. Ebubekir Akdağ, Ebubekir Akdağ. Muhammed Polat, Muhammed Polat. Pembe Şimşek, Pembe Şimşek. Sultan Sülbü, Sultan Sülbü. Fatih Yeni, Fatih Yeni. Hakan Doğrutekin, Hakan Doğrutekin. İsmail Taştemir, İsmail Taştemir.
Davut Öcal, Davut Öcal. İsmail Yıldırım, İsmail Yıldırım. Metin Şahin, Metin Şahin. Ahmet Bağıran, Ahmet Bağıran. Fatma Şener, Fatma Şener. kırkıncı yedeğimiz Mustafa Çelik, Mustafa Çelik. Samet Erdemir, Samet Erdemir. Samiye Uçar, Samiye Uçar. Ee, Murat Işık, yalnız e, Murat Işık'tan iki tane var. T C'sini de okuyacağım. yüz kırk dokuz altı yüz doksan dokuz beş yüz altmış iki yetmiş sekiz. Murat Işık yüz kırk dokuz altı yüz doksan dokuz beş yüz altmış iki yetmiş sekiz. Çift isim olduğu için T C'sini de okuduk. Alperen Şaşmaz, Alperen Şaşmaz. Ömer Kılıç, Ömer Kılıç. Muhammed Emin Karaarslan, Muhammed Emin Karaarslan. Saadettin Selamet, Saadettin Selamet.
Ayşe Canbolat, Ayşe Canbolat. Gökhan Altundağ, Gökhan Altundağ. Muhammed Burak Tekin, Muhammed Burak Tekin. Osmancan Büdüş, Osmancan Büdüş. Nergis Çetinkaya, Nergis Çetinkaya. Muzaffer Şıvkın, Muzaffer Şıvkın. Alper Tuna, Alper Tuna. Furkan Yıldız, Furkan Yıldız. Gökhan Akdemir, Gökhan Akdemir. Ayşegül Güçlü, Ayşegül Güçlü. Erdoğan Toprakseven, Erdoğan Toprakseven. Abdullah Bektaş, Abdullah Bektaş. altmışıncı yedek. Serkan Torun, Serkan Torun. Furkan Erkoç, Furkan Erkoç. Sedat Sungur, Sedat Sungur.
Yakup Zararsız, Yakup Zararsız. Zeynep Bulut, Zeynep Bulut. Songül Şahin, Songül Şahin. Muhammed Ali Kaplan, Muhammed Ali Kaplan. Abdülcelil Çitçi, Abdülcelil Çitçi. Zeynep Gülcan, Zeynep Gülcan. Melike Ladiş Akyüz, Melike Ladiş Akyüz. yetmişinci yedeğimiz Yasin Meşe, Yasin Meşe. İsmail Şahin, İsmail Şahin. İncinur Türker, İncinur Türker. Hacı Rahman Kızılay, Hacı Rahman Kızılay. Rukiye Kara, Rukiye Kara. yetmiş beşinci yedeğimiz Mustafa Acer, Mustafa Acer. Döndü Gül Karaman, Döndü Gül Karaman.
Ahmet Koçak. Ahmet Koçak. Sadık Selim. Sadık Selim. Son iki kişi Enis Sevinç Öztürk. Enis Sevinç Öztürk. Son yedeğimiz Enes Yüksel. Enes Yüksel. Hayırlı olsun. Çıkana da çıkmayana da hayırlısı. Ee, kurayı bitiriyoruz burada. Ee, ana sayfa, üniversitenin ana sayfasında yayınlanacak galiba yani. Evet, ana sayfada yayınlanacak. Şu an bitiriyoruz. Herkese hayırlı olsun. İyi günler.